Şimdi ben bir kendi kafamda toparlayayım Akasya Hanım. Şimdi Akasya Hanım ve Ertan Bey evliler. Tolga adında çok güzel bir çocukları var. Tatyana Hanım ajanstan çalışmak üzere evlerine geldi. Akasya Hanım Tatyana Hanım'a karşı son derece iyi niyetliydi. Zaman içerisinde hem ailesini göremediği için duygusal olarak maddi manevi kendisine destek oldu. Bir süre sonra Tatyana Hanım'ın sürekli kendi çocuğuna, Tolga'ya oğlum diye hitap etmesi birazcık rahatsız etmeye başladı. Sonrasında eşi Ertan Bey'le Tatyana Hanım'ın böyle hafif bir yakınlaştıklarını fark etti, şüphelenmeye başladı. Tatyana Hanım'ın bize anlattığına göre Akasya Hanım işkolik, ailesine çok zaman ayırmıyordu. Fakat Akasya Hanım diyor ki iş gezim iptal oldu. Aradım Ertan'a müjde vermek için. Ertan çok mutsuz oldu. Akasya Hanım eve geldi. Tatyana Hanım'la Ertan Bey'in valizlerini kapıda gördü.
Evet.
Birlikte gidecek.
Tabii burada her şey normal. Çünkü Tatyana gidebilir.
İzne gidiyor olabilir. Evet. İzne gidebilir.
Ertan, evet gidebilir.
Arkadaşlarında kalabilir.
Sıkıntı olmadığı için burada bir hani onlar açısından şüphelensem de bir sıkıntı yaratamazdım.
Eşiniz iş seyahatine çıkıyor olabilir.
Evet, olabilir.
Normal.
Sonrasında Ertan'la gezmeye çıkacağız. Birden Ertan'a bir telefon geliyor ve benim acil Ankara'ya gitmem gerekiyor. Araç kiralama filo. Bana ihtiyaçları var deyip bu plan iptal oluyor.
Böyle aniden telefonlar gelir ve Ertan Bey gider miydi hep?
Aniden telefon. Yani yok, böyle olmazdı.
Ankara'ya gideceğim diyor Ertan Bey.
Evet, öyle diyor. Sonrasında eve geldiğimde Tatyana birkaç gün sonra ağzından kaçırdı.
Neyi?
Ertan'a Bursa nasıl geçti? Bursa'daki işlerin nasıl? Dedi ve
Siz de duydunuz.
evet duydum, Bursa'ya mı gittin, Ankara değil miydi dedim. Ertan Bursa'ya da uğradım dedi bana.
Peki sizin fark ettiğinizi, anladığınızı anlayınca Tatyana'nın tepkisi ne oldu?
Tabii bozuldu. Ertan aslında ona karşı bir hani neden ağzından kaçırdın gibi bir şey, bir tavır sergilemeye başladı ama yanımda çok belli edemezlerdi bu durumu.
Peki sonrasında ne oldu?
Sonrasında evimize iş arkadaşları gelmişti Ertan'ın. Ortaya bir laf attım ben. Ankara'daki işler nasıl, yolunda mı, nasıl gitti? Geçen gittiğiniz gezi nasıl geçti diye sorduğumda bizim Ankara'da hiç ofisimiz olmadı ki.
Gezi dediniz.
Ankara'ya hiç gitmedik.
Dedi karşı taraf.
Evet, evet.
Ah.
Burada tabii şüpheler, kafamdaki soru işaretleri birer birer yerine oturmaya başlıyor.
Akasya son zamanlarda zaten çok saygısız olmuştu. Sağa sola zarar veriyordu. Mutfakta bazen kırıyordu, döküyordu. Tolga'ya zarar gelmesin diye Tolga'yı ondan korumam gerekiyordu benim artık. Bu arada Tatyana hep bize yardımcı oluyordu. Tolga'yı koruyordu, Tolga'yı dinginleştiriyordu, yine sakinleştiriyordu. Tatyana bana da çok yardımcı oldu. Moralimi hep yüksek tutmaya çalışıyordu.
Sonrasında tabii bunun, yani Ertan'ın Bursa'ya da gitmediğini ve Edirne'de trafik cezası gelmişti.
Hmm.
Edirne'ye gittiğini öğrenmiş oldum.
Artık ama almışsınızdır kocanızı karşınıza.
Karşıma aldım.
Hah.
Tatyana'yı gönderiyorsun, işine son veriyoruz. Oradan Tatyana pişkin pişkin yüzüme bakıp, beni gönderemezsin, bu evin hanımı benim.
Hey. Siz ne yaptınız? Ertan Bey ne dedi?
Ertan Bey de, sen çocuk doğduktan sonra evle ilgilenmiyorsun, kendine bakmıyorsun, iş gezilerine gidiyorsun, kim bilir kimlerle gezip tozuyorsun, beni aldatıyorsun deyip sonra ben çok kötüleştim ve evden çıktım. Arkadaşıma gittim.
Ha, Tatyana evde kaldı.
Kaldı çünkü, evet.
Siz evden çıktınız.
Çünkü Ertan açıkça Tatyana ile ilişki yaşadığını, her şeyi ortaya koymuştu Ahu Hanım.
Peki.
Aldatıldım. Yani ben kovulmuş oldum evimden.
Ha, siz kovulmuş oldunuz.
Evet.
Ay çok acı tabii yani bu kelimeyi de kullanmak istemiyorum da. Evinizden kovulduğunuzda Tolga neredeydi?
Şu an biraz kendimi toparlayamıyorum Ahu Hanım.
Sakin olun. Evde değil miydi?
Arkadaşlarının evindeydi. Ha, evet, evet.
Arkadaşların evindeydi.
Arkadaşlarının annesinin de haberi var bundan, bu durumdan.
Biz böyle bilmiyoruz ama hikayeyi Akasya Hanım.
Ne?
Bir şöyle biliyoruz.
Onların ne söylediği hiç umurumda değil.
Evi siz terk ediyorsunuz. Terk ederken Tolga odasında, Tatyana Tolga'nın yanında onu teselli ediyor. Siz evi terk ettiğiniz gibi çocuğunuzu da terk ediyorsunuz.
Öyle mi? Tabii çocuğumu terk ediyorum, Tatyana'ya bırakıyorum. Bu böyle mi?
Evet. Evet. Tolga gezideydi, arkadaşların evindeydi.
Tabii ki. Tabii ki. Oğlum nasıl bırakırım ben o yılana?
Çocuğunun evsiz kalmasını istiyor. Yani bana evi sattırarak Tolga'yı evsiz bırakacak. Etraftan yalancı şahitler bularak bana davalar açmaya çalışıyor. Beni suçlamaya çalışıyor. Tamam, ben Tatyana ile evlendim ama biraz aşka da saygı duyması lazım ya. Gerçekten.
Akasya Hanım, ben şu velayet olayını çok merak ediyorum. Çünkü çocuk çok küçük. Yani nasıl alamadınız velayeti?
Şöyle oldu Ahu Hanım. Ben evi terk ettikten 2 gün sonra düşündüm ve eve gittim. Kapıyı açmak için anahtarı taktığımda kapıyı açamadım. Tatyana kapının arkasına da ağırlıklar koymuş. Her neyse içeriden bağırıyor benimle ilgili.
Nasıl yani? Bir ne olur bir anlamaya çalışayım. Evinize gittiniz, kendi evinize.
Evet.
Kendi evinizin anahtarıyla kapınızı çevirdiniz.
Evime giremedim.
Hemen polisi arasaydınız Akasya Hanım.
Ertan'ı aradım. Zaten komşular polisi aramış çağırmışlardı.
Hı.
Kapıyı açamayınca tabii can havliyle vurmaya başladığımdan dolayı.
Gürültüye geldi polis. Komşular aramış.
Evet, komşular aramış, gürültüye polisler geliyordu zaten. İçeriden polisler geldiğinde onlar da şaşırdı tabii. Neden açılmıyor?
Anlatsaydınız durumu Akasya Hanım ya. Deseydiniz kendi evime giremiyorum.
Anlattım.
Anahtar benim evimin anahtarı.
Giremiyorum.
İçerideki benim çocuğum. Çocuğumu görmem lazım. Kendi evime giremiyorum. Beni evimin içine almıyorlar. Anahtar benim anahtarım. Kapı benim kapım.
Tabii ki söyledim, tabii ki söyledim.
Vallahi gelin şöyle oturalım ne olursunuz. Vallahi ben de fena oldum. İşin içinden çıkamıyorum.
Genelde evde şiddet olduğu için dışarıda iş yerinde melekti Akasya. Eve geldi mi şeytan oluyordu.
Buyurun. Hah. Ah Akasya.